Yazan Alphonse Daudet. Okuyan Sevinç Yıldır. Altın Beyinli Adam. Som altından beyni olan bir adam vardı. Dünyaya geldiği zaman başı o kadar ağır, kafatası o kadar kocamandı ki hekimler bu çocuk yaşamaz demişlerdi. Demişlerdi ama çocuk onlara inat yaşamış, güneşte boy atan güzel bir zeytin fidanı gibi gelişmişti. Yalnız kocaman kafası hep ağır basardı. Yürürken başını sağa sola çarpması pek acınacak şeydi. Bu sebepten ötürü sık sık düşerdi de. Bir gün sahanlıktan yuvarlandığında alnı mermer bir basamağa çarpınca kafatası bir maden külçesi gibi tınladı. Öldü sandıkları çocuğu yerden kaldırdıklarında kumral saçlarında donmuş iki üç altın damlasıyla hafif bir yaradan başka bir şey bulamamışlar. Ama böylece anasıyla babası oğullarının altından bir beyni olduğunu anlamışlardı. Bu konuyu o kadar gizli tutmuşlar ki zavallı çocuk bile işin farkına varamamıştı. Zaman zaman diğer çocuklarla kapı önünde oynamasına neden izin verilmediğini annesine sorduğunda ona, "Sonra seni çalarlar elmasım," diye cevap verirdi. Çocuk çalınmaktan çok korktuğu için hiç ağzını açmadan yalnız başına oynamaya gider, bir odadan öbür odaya tıpış tıpış dolaşır dururdu. Çocuk on sekiz yaşına bastığında anası ve babası kendisine kaderin bahşettiği o harikulade nimeti anlatıp bu yaşa kadar besleyip büyütmelerine karşılık kendisinden biraz altın istediler. Çocuk ise hiç tereddüt etmeden hemen o anda beyninden ceviz büyüklüğünde bir altın külçesi kopararak böbürlene böbürlene annesinin ayakları altına atıverdi. Binbir arzuyla deliye dönen çocuk kısa bir süre sonra kafasında taşıdığı bu zenginlikle baba evinden ayrılıp diyar diyar gezmeye ve hazinesini israfa başladı. Sınırsız ve hesapsız harcamalarla sürdürdüğü hayata bakıldığında her ne kadar bitip tükenmeyecekmiş gibi gelse de beyni tükenmekteydi. Beyni tükendikçe de gözlerindeki ışıltı sönmekte, yanakları çökmekteydi. Nihayet yine böyle bir çılgın hovardalığın sabahında genç adam ziyafetin döküntüleri ve sararıp solan avizeler arasında yapayalnız kaldığında beyninde açılan koca gediği fark edip ürktü. Artık uslu durmanın zamanının geldiğini anlayan genç, o andan itibaren yeni bir hayata adım atmıştı. Artık dokunmak istemediği bu uğursuz zenginliği unutmaya çalışarak yapayalnız bir halde köşesine çekilip yaşamaya başladı. Fakat sırrını öğrenmiş bir dostu onu bu inzivasında da peşini bırakmadı. Hatta bir gece korkunç bir baş ağrısı ile yerinden sıçrayarak uyandığında ay ışığının altında arkadaşını paltosunun altına bir şeyler gizleyip kaçarken bile görmüştü.
Bu olaydan bir süre sonra altın beyinli adam sarışın bir kıza aşık oldu. Kız da onu seviyordu ama süslü püslü beyaz tüylü şapkaları ve süslü potinlerden de vazgeçmiyordu. Bu güzeller güzelinin ellerinde altının eriyip gitmesi genç adam için bir zevk haliydi ve kızın tüm heveslerini yerine getirip olmaz diyemiyordu. Evlendiklerinde sevdiği kadını üzmemek için zenginliklerinin o hazin sırrını gizlemişti. Karısı kendisine "Biz çok zenginiz değil mi?" diye sorduğunda "Elbette çok zenginiz" diyordu. Sonra da kafasını masum masum kemiren bu mini devlet kuşuna sevgiyle gülümserdi. Ama bazen içine bir korku girer, hasis davranmak istese de karısının kendisine yaklaşıp "Kocacığım, bu kadar zenginsin, bana pahalı bir şeyler alsana" sözlerine de kayıtsız kalamıyordu. Böyle geçen iki senenin ardından karısı sebebi bilinmeyen bir hastalıktan ötürü ölmüştü. Hazinenin de sonuna gelinmişti. Zavallı adam elinde ne kaldıysa onunla sevgili karısına mükemmel bir cenaze merasimi tertip etti. Çanlar çalındı. Süslü atların çektiği, gözyaşı gibi görünen gümüş simli süslü, siyah kadifeli cenaze arabası tutuldu. Kiliseye cenazeyi götürenleri hiç pazarlık etmeden altınları dağıtıyordu. Öyle ki mezarlık dönüşü bu harikulade beyin hemen hemen boşalmış, kafatasının dibinde birkaç zerre kalmıştı. Artık sarhoş gibi sendeleyerek yürüyebiliyordu. Akşam olup da mağaza vitrinleri aydınlanınca top top kumaşlarla türlü türlü süslerin ışıklar içinde pırıl pırıl yandığı bir camakenin önünde durdu. Kenarlarında kuğu tüyleri bulunan mavi satenden bir çift ayakkabıya hayran hayran baka kalmıştı. Karısının öldüğünü hatırlayamayarak kendi kendine "Bunlar bizimkinin hoşuna gider" diyerek gülümseyip ayakkabıları satın almak için mağazaya daldı. Satıcı kadın dükkanın arka tarafındaydı. Korkunç bir çığlık duymasıyla hemen tezgaha döndüğünde bir adamın tezgaha dayanmış halde kendisine anlamsız gözlerle baktığını gördü. Bir elinde ise tırnaklarının ucuna yapışmış birkaç altın zerresini uzatıyordu. İşte altın beyinli adamın hikayesi. Peri masallarına benzemesine rağmen bu hikaye başından sonuna kadar gerçektir. Bu dünyada beyinlerini harcayarak yaşamaya mahkum öyle insanlar vardır ki, en küçük ihtiyaçlarını bile özlerinin ve iliklerinin o halis altınlarıyla öderler. Bu onların günlük ızdırabıdır. Sonra bir gün ızdırap çekmekten de bıkıp usanınca,